Geleceğin e, belirsizliklerle dolu olduğunu hepimiz biliyoruz. Ama bu belirsizlik içinde başarılı olmak, hatta belki de sadece anlamlı bir hayat sürebilmek için zihnimizi nasıl donatmalıyız?
Çok büyük bir soru bu.
Evet, devasa bir soru. Ve bugünkü kaynaklarımız tam da bu sorunun kalbine iniyor. Harvard'lı psikolog Howard Gardner'ın Gelecek İçin Beş Zihin kitabını ve ilgili makalelerini inceliyoruz. Bu sohbette Gardner'ın o meşhur kitabına dalacağız ve gelecekte ayakta kalabilmek için gereken o beş zihin neymiş, neden bu kadar önemliymiş hep birlikte anlamaya çalışacağız. Burada işin en can alıcı noktası şu bence. Gardner bize sadece bir hani durum tespiti yapmıyor.
Nasıl yani?
Yani bakın dünya değişiyor, bu beceriler de popüler olacak gibi bir şey demiyor. Çok daha iddialı bir şey söylüyor. Diyor ki bu beş zihin türünü bilinçli olarak bir ödev gibi geliştirmemiz gerekiyor. Bir yol haritası sunuyor yani. Aynen, bir yol haritası, neredeyse bir ahlaki çağrı. Hatta durumu özetlemek için Benjamin Franklin'den alıntı yapıyor ve çıtayı hem başından çok yükseğe koyuyor. Ya hep birlikte var olacağız ya da hep birlikte yok olacağız.
Vay, bu gerçekten güçlü bir başlangıç. Yani bu kişisel gelişim tavsiyelerinin çok ötesinde bir şey. Kolektif bir sorumluluktan bahsediyor.
Kesinlikle.
Peki nedir bu geleceğin zihinsel araç seti dediği beş zihin? İstersen hızlıca bir üzerinden geçelim, sonra her birini tek tek deşeriz.
Elbette. Gardner'ın modeli e, aslında iki ana kategoriye ayrılıyor diyebiliriz. Üçü daha çok bilişsel, yani bilgiyle ve dünyayı anlamayla ilgili.
Hı hı. Diğer ikisi ise ilişkisel, yani diğer insanlarla ve toplumla olan bağımızla ilgili. Bilişsel olanların ilki disiplinli zihin. Bu en temeli. Bir alanda bu bilim olabilir, sanat olabilir, bir zanaat olabilir. Derinlemesine uzmanlaşmak ve o alanın düşünme biçimini içselleştirmek demek.
Anladım. Yani sadece bilgi sahibi olmak değil, bir fizikçi gibi, bir tarihçi gibi düşünebilmek. İkincisi de galiba bu bilgi bombardımanı çağında en çok ihtiyaç duyduğumuz şey.
Sentezleyen zihin.
Evet, kesinlikle. Etraftaki o sonsuz bilgiyi alıp, ayıklayıp, birleştirip hem kendimiz hem de başkaları için anlamlı bir bütün haline getirme becerisi.
Aynen öyle. Üçüncü bilişsel zihin ise o bütünün şey dışına çıkabilen zihin. Yaratıcı zihin. Yani yeni sorular soran, beklenmedik bağlantılar kuran, mevcut durumu sorgulayıp yeni bir çığır açan zihin. Gardner'a göre bizi en gelişmiş yapay zekadan bile ayıracak olan şey bu.
Peki ya diğer ikisi, o ilişkisel olanlar?
Onlar da en az bunlar kadar kritik. Dördüncüsü saygılı zihin.
Bu farklılıklardan korkmak yerine onları anlayan, kabul eden ve onlarla birlikte e, uyum içinde çalışabilen zihin.
Ve sonuncusu?
Ve son olarak beşincisi, belki de en soyut olanı, etik zihin. Bu da kişinin kendi kişisel çıkarlarının ötesine geçip yaptığı işin ve bir vatandaş olarak varlığının toplum üzerindeki etkisini düşünen, daha büyük bir amaca hizmet etmeyi ilke edinen zihin. Bu beş zihni duyunca insanın aklına hemen Gardner'ın meşhur çoklu zeka teorisi geliyor. Ama kaynaklarda bunun farklı bir şey olduğunu özellikle vurguluyor. Bu ayrım önemli sanırım.
Çok önemli.
Yani burada doğuştan gelen bir yetenekten değil de zamanla ve çabayla inşa edebileceğimiz bir zihinsel yaklaşımdan bahsediyoruz. Doğru mu anlıyorum? Kesinlikle doğru anlıyorsun. Bu çok kritik bir ayrım. Çoklu zeka teorisi beynimizin donanımı ile ilgili farklı bilişsel kapasitelerden bahseder. Hani müzik zekası, mantıksal zeka gibi.
Evet.
Bu beş zihin ise o donanımı nasıl kullandığımızla ilgili. Bunlar okulda, işte hayatta geliştirebileceğimiz düşünme biçimleri. Yani kimse bende etik zihin yok deyip işin içinden sıyrılamaz. Bu geliştirilmesi gereken bir kas gibi.
Harika. O zaman bu kasları nasıl geliştireceğimize bakalım. İlk üçüyle, yani bilişsel zihinlerle başlayalım. Disiplin, sentez ve yaratıcılık. Disiplinli zihinle ilgili kaynakları okurken beni en çok şaşırtan noktalardan biri şuydu.
Neydi?
Gardner, en iyi üniversitelerdeki fizik öğrencilerinin bile onca dersten sonra hala Aristo fiziğine inandığını, yani ağır bir topun tüyden daha hızlı düşeceğini düşündüğünü söylüyor. Bu inanılmaz bir şey değil mi?
İnanılmaz gerçekten.
Bu, bilmek ile anlamak arasında ne kadar dev bir uçurum olduğunu gösteriyor.
Bu örnek var ya, disiplinli zihnin ne olmadığını mükemmel bir şekilde anlatıyor. O öğrenciler aslında Newton fiziğinin formüllerini ezbere biliyorlar, sınavlarda da muhtemelen yüz alıyorlar.
Evet, eminim öyledir.
Ama zihinlerinin en derinindeki o sezgisel model değişmemiş, disiplinli zihin işte o sezgisel, çocuksu anlayışları aşıp bir bilim insanı gibi kanıta dayalı, bir tarihçi gibi çoklu perspektife dayalı düşünebilmektir. Gardner buna imza pedagojileri diyor.
İmza pedagojileri.
Evet, her disiplinin kendine özgü bir düşünme öğretme yöntemi vardır. Tıpta hastayla birlikte yapılan vizitler, hukukta Sokratik sorgulama, işletmede vaka analizleri. Bunların hepsi bilgiyi ezberden çıkarıp o disiplinin gözleriyle dünyaya bakmayı öğretir.
Peki, sıradan bir insan, diyelim ki yeni bir alanda kendini geliştirmek istiyor, bu disiplinli zihni nasıl inşa edebilir? Gardner'ın bunun için önerdiği adımlar var.
Dört adımdan bahsediyor. Birincisi, konu içindeki en temel, en önemli kavramları belirlemek. Her şeyi öğrenmeye çalışmak yerine.
Doğru. İkincisi de o temel kavramlara gerçekten derinlemesine zaman ayırmak. Üçüncüsü de konuya farklı pencerelerden bakmak. Yani bir konuyu hem bir hikayeyle, hem mantıksal bir argümanla, hem de belki sanatsal bir ifadeyle anlamaya çalışmak. Ama en önemlisi dördüncü adım.
Neymiş o?
Anlama performansları. Bu terim çok önemli.
Anlama performansları, yani öğrendiğini göstermek mi? Ne demek bu?
Göstermekten de öte kullanmak. Gardner diyor ki, bir şeyi gerçekten anlayıp anlamadığınızın tek bir kanıtı vardır. O bilgiyi daha önce hiç karşılaşmadığınız, tamamen yeni bir problemi çözmek için kullanabiliyor musunuz?
Anladım.
İşte o fizik öğrencileri formülleri biliyor ama kampüsteki bir ağaçtan düşen elma ile yaprağın neden farklı davrandığını sezgisel olarak açıklayamıyorlar. Anlama performansı sergileyemiyorlar. Standart testlerin en büyük zaafı da bu zaten.
Ezberi ölçüyor, gerçek anlamayı değil.
Aynen öyle.
Peki, disiplinli zihnin bilgiyi derinlemesine anlamak olduğunu konuştuk. Ama günümüzde bilgi tek bir yerden gelmiyor. Her yerden adeta bir sağanak gibi yağıyor. İşte bu noktada sanırım bir sonraki zihin, sentezleyen zihin hayati bir rol oynuyor. Bu bilgi bombardımanıyla nasıl başa çıkacağız?
Evet, çok kritik. Kaynaklardaki o Dante alıntısı aklıma geldi, Vartan Grigoryan aktarıyor. Cehennem hiçbir şeyin hiçbir şeyle bağlantılı olmadığı bir yerdir. Müthiş bir söz. Sentez o cehennemden çıkış yolu. Nobel ödüllü fizikçi Murray Gell-Mann'ın yirmi birinci yüzyılın en değerli zihni sentezleyen zihin olacak demesi boşuna değil.
Vay canına.
Gardner'ın sentezin farklı formları olduğunu söylüyor. Bazen bu bir anlatıdır, Tevrat gibi. Binlerce yıllık olayları bir hikayede birleştirir. Bazen bir taksonomidir, periyodik tablo gibi. Evrenin yapı taşlarını bir şemada düzenler. Bazen de güçlü bir metafordur. Adam Smith'in görünmez el metaforunu düşün.
Evet, evet.
Yüzlerce sayfalık ekonomik teoriyi tek bir imgede özetliyor ve anlaşılır kılıyor.
Gardner'ın bu konuda verdiği iki kitap karşılaştırması bence dahiyane. Bill Bryson'ın Hemen Her Şeyin Kısa Tarihi kitabını okuyanlar bilir, en karmaşık bilimsel konuları büyük patlamadan kuantum fiziğine bir hikaye gibi müthiş bir keyifle anlatır. Bu, başarılı bir sentez.
Çok iyi bir örnektir o kitap.
Diğer yanda ise Ken Wilber'ın Her Şeyin Kısa Tarihi var. Gardner bunu her şeyi ama her şeyi tek bir ruhani teoriye bağlamaya çalışan, aşırı birleştirici ve bir noktadan sonra insanı bunaltan bir sentez denemesi olarak görüyor. Bu örnek iyi bir sentezin sadece birleştirmek değil, aynı zamanda neyi dışarıda bırakacağını bilme sanatı olduğunu çok güzel gösteriyor.
Kesinlikle.
İyi bir sentezci, orkestra şefi gibidir. Hangi enstrümanın ne zaman susması gerektiğini de bilir.
Çok güzel benzetme.
Hı hı. Wilber'ın denemesi tüm enstrümanların aynı anda ve en yüksek seste çalmaya çalıştığı bir kakofoniye benziyor. Bryson ise her bilgiye yerini ve zamanını veren bir armoni yaratıyor. Bu, sentezde seçiciliğin ve amacın ne kadar önemli olduğunu gösteriyor.
Peki, disiplinli bir şekilde öğrendik, sentezleyerek anlamlı bir bütün oluşturduk. Ama eğer tamamen yeni bir şey söylemek istiyorsak, işte o zaman yaratıcı zihin gerekiyor. Gardner, yaratıcıyı uzmandan ayıran şeyin zekadan çok mizaç olduğunu söylüyor. Bu bana çok ilginç geldi.
Evet, evet.
Mevcut durumdan sürekli bir memnuniyetsizlik, risk alma ve başarısız olmaktan korkmama.
Evet, bu çok kilit bir nokta. Yaratıcılık sadece parlak bir fikir bulmak değil. Gardner'ın modeline göre üç sac ayağı var. Birincisi, alanında uzmanlaşmış yani disiplinli zihne sahip bir birey.
Tamam.
İkincisi, içinde hareket ettiği, kuralları olan bir kültürel alan, mesela resim sanatı veya genetik bilimi. Ve üçüncüsü, belki de en çok göz ardı edileni, o yeniliği değerlendirecek ve evet bu değerli bir katkı diyecek bir sosyal çevre.
Yani editörler, küratörler.
Aynen, yatırımcılar, bilimsel hakemler, bu üçü olmadan yaratıcılık havada kalır. Yani bir dahinin tek başına bir odada yarattığı bir efsane değil bu. Bir ekosistem işi. Peki yaratıcılığın turnusol testine Gardner bunun için de net bir soru soruyor. Faaliyet gösterdiğiniz alan sizin katkınızdan sonra önemli ölçüde değişti mi? Bu çok yüksek bir çıta. Çok yüksek ve bu mizacın ve ekosistemin ne kadar önemli olduğunu gösteren çarpıcı bir örnek veriyor. bin dokuz yüz seksenlerde Çin'deki eğitim sistemini anlatıyor. Sistem, hatasız, adım adım öğrenmeyi kutsayan, mükemmel teknisyenler ve uzmanlar yetiştiren bir yapıya sahip. Yaratıcılığa yani hata yapma potansiyeline yer yok.
Anladım.
Aynı dönemde Amerika'daysa tam tersi bir iklim var. Risk almayı, denemeyi, kutunun dışında düşünmeyi teşvik eden bir kültür hakim. Gardner, yaratıcılığı beslemek için o katı disiplin eğitimi içinde bile keşfe, farklı çözüm yollarına ve hatta üretken hatalara mutlaka yer açmak gerektiğini söylüyor.
Hata yapma özgürlüğü olmadan yaratıcılık olmaz.
Olmuyor. Bu üç bilişsel zihin dünyayı anlama ve değiştirme biçimimizle ilgiliydi. Şimdi de madalyonun diğer yüzüne, insanlarla ilişkimize bakalım. Saygılı ve etik zihin.
Saygı konusuyla ilgili kaynaklardaki o antropolojik detay beni çok etkiledi.
Evet, o boncuk hikayesi.
Aynen, insanların yüz bin yıl önce bile kendi gruplarını diğerlerinden ayırmak için farklı boncuklar, yani bir nevi forma kullandıklarını söylüyor. Bu biz ve onlar ayrımı D N A'mıza işlemiş gibi. Aynen öyle. Ve Gardner tam da bu derin kökene işaret ederek diyor ki, artık o ilkel biz ve onlar ayrımını aşmak zorundayız. Çünkü artık mızraklarla değil, kitlesel imha silahlarıyla yaşıyoruz.
Maalesef.
Bu yüzden saygı artık bir nezaket kuralı ya da bir lüks değil, insanlığın hayatta kalması için bir zorunluluk. Üstelik burada bahsettiği şey, farklılıklara sadece tahammül etmek de değil, bu daha pasif bir tutum.
Evet.
Saygılı zihin, farklı olanı aktif olarak anlamaya çalışan, onunla empati kuran ve ona değer veren bir zihin.
Bu noktada sahte saygı diye bir kavramdan bahsediyor ki bu günlük hayatta o kadar sık karşılaştığımız bir şey ki. O yukarıya yaltaklanıp aşağıdakini tekmelemek olarak özetlediği dinamik.
Ah, evet.
Özellikle kurumsal hayatta çok tanıdık bir tablo. Müdürüne karşı aşırı hürmetkar ama ekibindeki çaycının yüzüne bile bakmayan insanlar. Gardner'a göre bu davranış saygının tam antitezi değil mi?
Kesinlikle. Çünkü o davranışın temelinde saygı değil, çıkar var. Güç ilişkisi var. Gerçek saygı statüden, pozisyondan, güçten bağımsızdır. Karşındakinin insan olma değerine hürmet etmektir. Gardner bu ayrımı yaparak aslında hepimizi, kendi ilişkilerimizi ve çevremizdeki insanların ilişkilerinin samimiyetini sorgulamaya itiyor.
Bu kişi bana mı saygı duyuyor yoksa pozisyonuna mı diye?
Aynen öyle. O soruyu sormamızı sağlıyor.
Peki, saygı bireyler ve gruplar arasındaki doğrudan ilişkiyle ilgili. Peki ya etik zihin? Bu biraz daha farklı ve daha soyut bir katman sanırım.
Evet, etik zihin daha geniş bir perspektiften bakmayı gerektiriyor. Artık konu ben ve öteki değil, konu benim bir çalışan, bir profesyonel, bir vatandaş olarak sorumluluklarım neler ve nasıl bir dünyada yaşamak istiyorum sorularını sormak. Bu kişisel ahlakın ötesine geçip yaptığın işin ve toplumdaki rolünün sonuçlarını düşünmektir.
İşte tam burada Gardner'ın o meşhur iyi iş yani good work tanımı devreye giriyor. Bir işin iyi olması için üç özelliği bir arada barındırması gerektiğini söylüyor. Mükemmel olmalı, yani teknik olarak kaliteli, anlamlı olmalı, yani yapan kişiyi tatmin etmeli ve etik olmalı, Yani sorumlu bir şekilde yapılmalı ve topluma zarar vermemeli.
Ve Bunu başarmak için de üç M adını verdiği bir formül öneriyor.
Evet, birincisi misyon, mission, yani neyi başarmaya çalıştığını, değerlerinin ne olduğunu bilmek. İkincisi modeller, models, yani etrafında iyi iş yapan, etik davranan rol modelleri bulmak ve onlardan ilham almak. Üçüncüsü ve belki de en zoru ayna testi, mirror test. Bu ayna testi kulağa basit gelse de uygulaması en zoru olabilir. Periyodik olarak kendine dürüstçe bakıp ben iyi bir çalışan mıyım? İyi bir vatandaş mıyım? Yaptıklarım misyonumla örtüşüyor mu diye sormak, bu insanın egosunu bir kenara bırakıp kendine karşı şey, acımasızca dürüst olmasını gerektiren büyük bir öz farkındalık anı.
Kesinlikle. Ve saygıyla etik arasındaki o soyut farkı anlamak için verdiği Abraham Lincoln örneği gerçekten muazzam.
Evet, o çok etkileyiciydi.
Lincoln, kişisel olarak köleliğin korkunç bir şey olduğuna inanıyordu ve tüm insanlara saygı duyuyordu. Bu onun saygılı zihnini gösteriyor.
Hı hı.
Ancak başkan olduğunda onun en birincil etik görevi kişisel inançlarının da ötesinde Amerika Birleşik Devletleri'nin birliğini korumaktı. Ve o dönemdeki siyasi konjonktürde bu görev bir süre köleliği kaldırmama kararını almasını gerektirdi. Bu kişisel duygularıyla üstlendiği rolün soyut etik sorumluluğu arasındaki o inanılmaz gerilimi gösteren çok karmaşık bir karar.
Etik düşünce işte böyle bir şey.
Aynen.
Kolay cevapları yok.
Gerçekten çok çarpıcı bir örnek. Yani özetle Gardner'ın bu beş zihni sadece kariyer basamaklarını tırmanmak için bir reçete değil. Değişen dünyaya uyum sağlamak, daha anlamlı ilişkiler kurmak ve daha iyi bir toplum inşa etmek için zihinsel bir pusula sunuyor.
Kesinlikle bir pusula.
Bunlar sadece öğrenilecek beceriler değil, hayat boyu geliştirilecek zihin halleri. Ve Gardner'ın altını çizdiği çok önemli bir nokta daha var. Bu iş sadece okullara bırakılamaz, hatta okullar tek başına bunu başaramaz.
Evet.
Ebeveynler, medya, iş dünyası liderleri, sivil toplum kuruluşları. Hepimiz bu sorumluluğun bir parçasıyız. Hatta bu zihinlerin gelişiminde belli bir sıra bile olabileceğini ima ediyor. Belki de her şey en temelden saygılı zihni inşa etmekle başlamalı. Onun üzerine disiplin, sentez ve etiği koymalı ve tüm bu süreç boyunca yaratıcılığı bir filiz gibi beslemeliyiz.
Sohbeti bitirmeden önce Gardner'ın kitabındaki belki de en tüyler ürpertici ve sarsıcı uyarıyı paylaşmak istiyorum.
Oo evet.
Bir an durup düşünmemizi gerektiren bir uyarı bu.
Geleceğin totaliter liderlerinin eskiden olduğu gibi kitapları yakmakla uğraşmayabileceğini söylüyor. Bunun yerine teknoloji ve biyomühendisliği kullanarak yaratıcılıkla veya aykırı düşünceyle ilişkili kilit beyin merkezlerini çıkarabilir veya belirleyici genleri yok edebilirler.
Bu gerçekten distopik bir gelecek tablosu. Çok korkutucu.
Kesinlikle. Ve bu, bize bahsettiğimiz bu beş zihni geliştirmenin sadece kişisel bir başarı meselesi olmadığını, aynı zamanda en temel insani özgürlüklerimizi ve potansiyelimizi korumak için bir tür varoluşsal savunma olduğunu hatırlatıyor. Bu zihinleri geliştirmeyi başaramazsak, risklerin ne kadar büyük olduğunu düşünmek, hepimiz için bir an durup düşünme sebebi olmalı.